Şimdi size bunun kurulumunu anlatacağız oğlumla. Şimdi şurada gördüğünüz raylar, bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Hep böyle gidiyor. 4 delik, 3 delik. Şimdi şuradan başladığınızda, beyazı buraya koyduğunuzda 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Sonra en uzunu koyuyorsunuz. Bir tane uzun parça var zaten böyle. Bu uzun parçadan sonra 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. İşte burada 3, 4 yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 boşluk olan kısmı getiriyorsunuz. Sonra bir tane de böyle küçük bir düz parça var. Onu da buraya koyduktan sonra yine 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Bakın aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Sonra setimizi koyuyoruz engeli. Sonra 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Burada da 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Buradaki boşlukları takip ederseniz 30 saniyede 1 dakikada kurulumu yaparsınız. Çok kolay.
Durduralım mı?